Merhaba arkadaşlar. Bugün SQL'deki database'imizin üzerinde işlem yapmayı ve C# üzerinde SQL'i nasıl kullanabileceğini göstereceğiz. Visual Studio'muz ve SQL Server Management Studio'muzu açalım ilk önce. Ve buradan yeni bir proje oluşturalım. Konsol üzerinde nasıl yapılacağını bakalım hemen. Buradan bir console application ve SQL Server adında bir proje oluşturalım. Şöyle büyük harflerle SQL Server adında bir proje oluşturalım. Bu SQL işlemimizi yapabilmemiz için bizim çok kullanacağımız iki sınıf var arkadaşlar. Bu sınıflardan birisi Using System Data, diğeri ise Using System Data nokta SQL Client sınıflarıdır. SQL Client sınıfında bu SQL ile yapacağımız işlemler, data sınıfında ise SQL'den aldığımız verileri data araçları ile form üzerinde veya başka araçlar üzerinde yönetebileceğimiz bir sistem haline getirebilmek. Şu an bir konsol uygulaması yazdık. Burada database'imize nasıl bağlanabiliriz? Visual Studio'nun database açısından araçları nasıldır? Bize ne biçim kolaylık sağlayabilir diye bu soruların cevaplarını almaya çalışacağız. Console application şu an oluştu. Biraz donukluk var. Geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz burada SQL database'imize bir bağlantı oluşturalım. Bunun için dediğim gibi using bölümünden iki tane referans ekleyelim veya tek bir referans da ekleyebiliriz şu an. Bizim için tek bir referans gerekli. Using system, şöyle pardon, system nokta data nokta SQL client. Burada 3 tane var. SQL types, SQL ve SQL client. Bizim kullanacağımız sınıf SQL client olacaktır. Aynı zamanda burada datayı da direkt örnekleyebilirsiniz. Datanın içerisinde de araçlar bulunmakta. Ama konsol üzerinde kullanmayacağımız için örneklemeye edebilirsiniz. Bu sizin açınıza göre değişir. Öyle diyelim. Şimdi arkadaşlar SQL Client içerisindeki sınıfları öğrenelim. Bağlantı oluşturabilmemiz için SQL Connection adında bir sınıfımız var. Hemen onu örneklemeye başlayalım.
SQL Connection yazdım, hemen geldi. Bakın burada yazdım. Bağlantı diyorum. Eşittir new. Bu bir sınıf olduğu için yeni bir örneğini oluşturmam lazım. Ve noktalı virgül diyorum. Şöyle bir sınıfımızı oluşturduk. Şu an bu en basit bir şekliyle SQL Connection sınıfının tanımlanması arkadaşlar. Aynı zamanda bunu connection string dediğimiz, yani database'e bağlanacağı yol. Mesela şuradaki benim serverım farklıdır. Yeni bir server açarım ve onun üzerinden de giriş yapabilirim. Mesela şu SQL'e girebiliyor muydum ben? Şu an kapalı galiba. Evet, kapalıymış. Ama başka serverları da bağlanabilirsin aynı zamanda. Web üzerindeki serverlar olabilir. Şu an yayında olan bu lokalimdeki bir server. Aynı zamanda webde olan serverlara da bağlanabilirsiniz. Projelerdeki veri tabanlarına veya bir hosting aldıysanız oradaki verilen bir veri tabanına bağlanabilirsiniz. Birden fazla veri tabanına da aynı zamanda buradan bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada SQL Connection'ımızı tanımladık. Fakat bu şu an hani bağlantıyı aç dediğim zaman hani direkt buna bağlanmayacak. Bize neye bağlanacağımız açısından bir bağlantı tipi, bağlantı string'i dediğimiz connection string'i oluşturmamız gereklidir. Burada parametre olarak aynı zamanda bunu almaktadır arkadaşlar. Bakın şöyle yaptığım zaman ikincisinde connection string adında bir değer istiyor. İki tane değer alabiliyor. Ben buraya aynı zamanda bir connection string atayabilirim. Connection string'i nasıl oluşturacağız? Hemen ona bakalım. İki yolu var arkadaşlar. Elle yazmak veya Visual Studio'nun bize verdiği değerleri almak. İlk önce ben size elle yazmanın en kolay şeklini de göstereyim. Bakın buradan Google'a bir geçsin. Connection String adında bir site var. Bu site bizim için çok kolay bir işlem sağlıyor. Connection Strings. Evet, şu site. Bakın bu site üzerinde tüm database türleri var. Bakın ben şu an SQL Server 2012 kullanıyorum. Siz belki Access kullanıyor olabilirsiniz. Excel vesaire gibi tüm araçlar burada. SQLite, bakın Excel, Access. Burada hepsi var arkadaşlar. Ben şu an SQL Server 2012'ye giriyorum. Bakın burada hani Standard Security, Thread Connection, Connect to SQL Server. Buradan istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu bir bakalım. Hemen neler var. Bakın burada C device diyor.
Bir veri tabanına localDB. Biz en baştakine bakalım. Bakın burada da burada şifreli olan, şifresiz halinde bir Trace Connection. Bu da bize uygun değil. Bakalım, bu da bize uygun değil. Biz Windows Authentication üzerinden gireceğimiz için hayır. Bu SQL Server Native 11. Burada örnekler var bir sürü. Birçok var. Biz ilkini almak istiyoruz. O yüzden bakın burada da bir C# ile örneklemesi var arkadaşlar. Nasıl çalıştırabileceğiniz hakkında dair. Şimdi burada hemen bakalım, ilk string'imizi alalım veya şunu alabiliriz. Şu bizim için daha iyi. Çünkü bizde Windows Authentication sunucusu, yani Windows Authentication ile girdiğimiz için connection string'imizde de öyle yazmamız zorundayız. Şuraya hemen yapıştıralım ve buradan artık düzenleyelim. Şimdi server demiş, my server adresi dedi. Biz burada şunu yapacağız. Database Engine bölümünden şu bölümü kopyalayalım arkadaşlar. Bu bizim serverımızın ismi. Hemen buraya yapıştıralım. Evet. Bir sonrakinde database'imizin ismi. Server'da bizim database'imizin ismi. Hemen şöyle server diyorum. Connection true. Bakın şu an sınıfımızı artık örnekleştirdik. Şimdi bu bağlantıyı açalım. Bağlantı nokta open diyelim arkadaşlar. Bakın burada hemen open seçeneği geldi. Parantez aç kapak ve noktalı virgül. Şuraya da bir konsol mesajı verelim hemen. Console write line bağlantı açıldı adında bir mesaj olsun. Bir de console read key diyelim. Şöyle bir basit bir örnek. Bakalım ne olacak. Start dedim.
Şu an bir hata verdi. Nerede hata? Evet, şuranın başına da bu arada şöyle bir et işareti koyun. Et işareti koymamızın sebebi ise stringlerde şöyle bir durum vardır. Slash'larda iki tane ya slash koyacaksınız ya da şu et işaretini koyacaksınız ki bilgisayar hani C# algılaması için gerekli olan bir yöntemdir. Bunu koymadığınız suret bazen çalışmayabilir. Şu an bakalım serverımızın bağlantısını açacak mı? Bakın, bağlantı açıldı dedi. Ya bu yanlış olsaydı? Bakalım hemen yanlış olduğu suret ne olacak? Büyük ihtimal hata fırlatacak arkadaşlar. Hemen şu my server'ımı V yapayım. Şöyle V SQL Server diyelim. Bakalım hemen. Ama şu an hala bir mesaj gelmedi. Visual Studio'mda bir hata fırlatacağından eminim. Şu an açmasını beklesin. 30 saniye içerisinde timeout süresi var. O yüzden evet, şu an hatamı fırlattı. Bakın, sunucuya bağlantı falan fistan. Böyle bir hata verdi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, server bağlanmadığı için böyle bir hata fırlatabiliyor. Peki biz bu hataları nasıl kurtulabiliriz? Try catch tag şey try catch bloğu ile hemen bundan kurtulabiliriz. Bakalım şöyle. Bakın, şu bağlantı bölümünü alıyorum. Try yazıyorum. Evet, şöyle bir örnek yazdık. Try catch bloğunu bilmeyenler açıklayayım. Try catch şu özelliğe sahiptir. Şu an şuradaki oluşacak hatayı es geçip buraya gelmesidir. Mesela burada bağlantı open hata fırlattı. Ne yapacak? Catch bloğuna gidecek ve şunu yapacak. X exception X de buradaki hatanın neyden kaynaklandığını mesajını vermekte. Bunu da ekrana yazdıracak ve hiç Visual Studio'ya dönmeden bunu ekran üzerinde çözebilecek. Bakın, burada eğer hata fırlatmazsa şunu yapıp direkt buna geçecektir. Ama eğer hata fırlatırsa buradan hemen buraya gelip Sonra buraya gelecektir. Hemen deneyelim arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Hatalı olan şeklinde çalıştıralım. Bugün bir 30 saniye sonra hemen ekranımda bir hata oluşacaktır. Hiç Visual Studio'ya dönmeyecek arkadaşlar. Bakın hemen gördüğünüz gibi aynı hata burada denk geldi. Hiç de Visual Studio'ya dönmedi. Enter'a bastım ve bitirdim programımı. Şuraya doğrusunu yazarsak hemen şey gelecektir. Şöyle tekrardan kopyalarsam SQL Express'imizi silelim. İyi de sildik. Şöyle yapıştırdım. Evet, şu an bağlantı açıldı. Gördüğünüz üzere. Hiç hatamı da fırlatmadı. Bir bağlantı açmaydı. Bir de ikinci yolunu göstereyim arkadaşlar. View bölümünden Server Explorer'a tıklayınız. Bakın buradan Database ekleme bölümü, Add Connection diyerek yeni bir bağlantı ekleyelim. Ben buradan hemen yine ne yapıyorum? Şu server'ımın ismini ekliyorum. Şöyle yapıştırıyorum. Bakın burada Windows Authentication diyorum. Şuradan da database'imin ismini seçiyorum. Bakın şurada hemen benim server'ımın içerisindeki database'leri hemen alabiliyor. Buradan server'ı seçiyorum ve test connection diyorum. Test connection successful dedi ve ekliyorum. Buraya hemen bu veri tabanını ekleyecektir. Bakın şu an veri tabanım eklendi. Şu properties seçeneği bölümünden bunun connection string'ini alabiliriz. Bakın hemen connection string dedi. Bakın gördüğünüz üzere data source, bu daha bir farklı. Hemen şunu kopyalıyorum ve projemde bunu yayınlıyorum. Şöyle alabiliriz. Evet. Şimdi deneyelim. Bakalım ne olacak. Bakın yine bağlantı açıldı. Hata fırlatmadı hiç. Visual Studio üzerinden de Server Explorer aracından hemen bunları yapabiliriz. Bakın burada aynı zamanda Tables bölümümüz var. Burada da Tables'ımızı görebiliyoruz. Show Table Data diyorum. Bakın burada hemen datalarımızı göreceğiz.
Şöyle bir açılırsa. Aynı zamanda burada da işlemler yapabiliyoruz tabi. Visual Studio'nun sağladığı araçlar. Biz SQL Server Management Studio'yu kullanmamızın amacı daha gelişmiş ve Visual Studio'yu kasmadan bu işleri yapabilmek. Bakın burada benim database'ime eklediğim kayıtlar burada da aynı şekilde gelmiş. Bu dersimiz bitmiş bulunmakta arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.